Fransız Savunma Bakanlığı, Türkiye'nin insansız platformlarını konu alan bir rapor paylaştı. Türkiye'nin bu platformlarını ihraç ettiği ülkeler, üretim merkezlerine yönelik uydu görüntüleri, üretim kapasitesi ve teknik bilgilere yer verilen rapor, bir açık istihbarat raporu olarak tanımlanabilecek kapsamda. altmış beş sayfalık raporun kapağında, dünyanın ilk silahlı insansız deniz aracı platformlarından biri olan ULAQ'a yer verildi. Raporun giriş kısmında ise şu iki paragraf dikkat çekiyor. Tarihsel olarak Türk savunma sanayi, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'dan ithal edilen teknoloji ve sistemlere büyük ölçüde bağımlı olmuştur. Bu bağımlılık, stratejik ekipman teslimatlarının askıya alınabildiği veya geciktirilebildiği diplomatik gerginlik dönemlerinde özellikle sorunlu hale gelmiştir. Bu durum karşısında iki binli yıllarda Türkiye, araştırma ve geliştirme, eğitim ve endüstriyel altyapıya yapılan büyük yatırımlar da dahil olmak üzere kendi savunma yeteneklerini geliştirmeye yönelik geniş bir programı konsolide etti. İnsansız hava aracı endüstrisi bu stratejinin merkezi bir ayağı olarak ortaya çıkmıştır. iki binli yıllarda Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ve Baykar, kamu ve özel fonlar tarafından desteklenen Milli İHA projesi üzerinde çalışmaya başladı. İlk önemli kilometre taşı, hem Türkiye sınırları içinde hem de dışında çeşitli askeri operasyonlarda yeteneklerini hızla gösteren bir keşif ve savaş uçağı olan Bayraktar T B ikinin iki bin on dört yılında hizmete alınması oldu. T B iki, Kürt silahlı gruplara karşı operasyonlarda, Suriye'de, Libya'da ve daha yakın zamanda Dağlık Karabağ çatışmasında ve Ukrayna'da başarıyla kullanılmıştır. İlk kısmında Türk savunma ve havacılık sanayi sektörünün finansman, büyüklük ve genel işleyişi hakkında bilgi verilen raporun devamında ise Bayraktar T B iki, Akıncı, Anka ve Aksungur gibi Türk SİHA'larının ihracat performansına değiniliyor. Raporda, son dönemde Türkiye'nin Afrika'da artan askeri ateşelik sayısına ve Afrika ülkeleriyle imzaladığı askeri işbirliği anlaşmalarına dikkat çekiliyor. Rapora göre Türkiye, Afrika'da aralarında Fas, Tunus, Mali, Nijer, Nijerya, Togo, Somali ve Etiyopya'nın da bulunduğu birçok ülkeye yüz otuz adetten fazla SİHA platformu ihracatı gerçekleştirdi. Öte yandan raporda, Türkiye'nin Katar, Pakistan, Bangladeş, Irak, Malezya, Kuveyt, Endonezya, Suudi Arabistan, Maldivler, Birleşik Arap Emirlikleri, Polonya, Letonya, Ukrayna, Romanya, Kosova, Arnavutluk, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan ve Kırgızistan'a yönelik SİHA ihracatına da değiniliyor. Türkiye'nin geliştirdiği insansız deniz platformlarına da geniş bir yer verilen raporun son kısmında ise Baykar'ın SİHA platformlarını ürettiği ve test ettiği merkezlerin uydu görüntüleriyle birlikte konumlarına yer veriliyor.
Genel itibariyle açık kaynak verilerinden oluşan rapordaki uydu görüntüleri ise Maxar aracılığıyla tedarik edilmiş. Rapor, Afrika'daki birçok lokasyonda özellikle de Libya'da Türk SİHA'larıyla karşılaşan, yakın gelecekte de Türk SİDA'larını görecek olan Fransız Savunma Bakanlığı ile sivil kanallarının Türk savunma sanayini ne kadar yakından takip ettiğini gösteriyor ve takibe karşı istihbarata karşı koyma kanallarının önemini bir kez daha hatırlatıyor.